Altıncı ev, İş, mesai, memuriyet ve günlük kazanç. Altıncı ev çalışma düzeni, memuriyet, iş ortamı, mesai, alınan ve giden görevler, günlük kazanç düzeni, hizmet etme biçimi ve sağlık alışkanlıklarını anlatır. Bu ev güçlü çalıştığında düzenli gelir olur, iş ortamı stabil olur, günlük hayat rayına oturur. Kişi verimli, üretken, disiplinli olur. Bloke, bloke olduğunda ise işten tatminsizlik, sürekli görev yüklenme, memuriyette ve mesai düzeninde zorlanma, sağlık ve stres döngüleri, her şeyi ben yapıyorum hissi. Altıncı evini anlatır. Altıncı ev üç büyük temanın birleşimidir. İş ve çalışma düzeni, günlük kazanç ve gündelik akış, hizmet, görev ve memuriyet. bir. İş ve çalışma düzeni. Kişinin mesai biçimi, iş ortamına adaptasyonu, sorumluluk alış şekli. iki. Günlük kazanç ve gündelik akış, para akışı sabit mi? Kişinin günlük düzeni istikrarlı mı? Çalıştığı ortam nasıl bir birebir etki ediyor? üç. Hizmet, görev, memuriyet. Memuriyet enerjisi en çok bu evdedir. Rutine dayalı işler, sabit maaş döngüsü, görev tanımları hep altıncı evle ilgilidir. altıncı evde dönüşüm sorunu, hizmet ederim ama görünmem. Bu evdeki en büyük blokajlardan biri çok çalışmak ama takdir görmemek. Sürekli başkalarının işini toparlamak, verimlilik yükü altında hissetmek. Bu yüzden altıncı ev dönüşümünde ana soru şudur. Ben bu düzen içinde kendimi nerede kaybediyorum? Elementlere göre altıncı ev enerjisi, kısa bir bakış. Ateş burçları Koç, Aslan, Yay altıncı evde ise hareket, inisiyatif, hız ama çabuk sıkılabilir. Toprak burçları varsa Boğa, Başak, Oğlak mükemmel düzen kurar, işkolik olabilir. Hava burçları varsa İkizler, Terazi, Kova, zihinsel işler, iletişim, koordinasyon ama dağılabilirler. Dikkat dağılabilir. Enerji dağılabilir. Su burçları Yengeç, Akrep, Balık altıncı evde ise hizmet enerjisi yüksek, empati çok ama yük alabilir. Altıncı ev gezegenlerine göre dönüşüm. Güneş altıncı evde ise çalıştıkça parlar. Gölge senaryo, aşırı iş sorumluluğu, iş yerinde kimliğini kanıtlama baskısı, memuriyette kendini fazla feda etme, ben çalıştığım kadar varım hissi. Dönüşüm yolu kendi alanı belirlemek, gereksiz sorumlulukları devretmek, yeteneğini görür, görünür kılan küçük adımlar. Ay altıncı evde rutinle duygular arasında sıkışma. Gölge senaryo, iş ortamında duygusal bağlanma, yapamadığında suçluluk, aşırı hassasiyet, iş ev arasında tükenme. Dönüşüm yolu günlük mini, mini ritüeller, on dakika nefes, on dakika yürüyüş, duygu görev ayrımını öğrenmek, iş yükü arttığında sınır koymak. Mars altıncı evde çalışkan savaşçı, gölge senaryo. İş yerinde çatışmalar, patronla sürtüşme, acelecilik, sabırsızlık, stres yorgunlukları. Dönüşüm nedir? Enerjiyi doğru kanalize etmek, sporla gerginlik atmak, harekete geçmeden önce on saniye dur tekniği.
Venüs altıncı evde, iş yerinde uyum arayışı, gölge senaryo, herkesi memnun etmeye çalışma, reddetme korkusu, işte duygusal bağlar, gereksiz iş yükü alma. Dönüşüm yolu, uyumlanma, net sınırlar, memuriyette diplomatik ama kararlı tavır, daha rahat bir çalışma estetiği yaratmak. Satürn altıncı evde, zamanın efendisi. Gölge, çok ağır sorumluluk, mesai baskısı, iş yerinde gecikme korkusu, hayatın yükünü sırtlanmış gibi hissetme. Dönüşüm yolu, rutin ustaca yönetmek, zaman planlamasında ustalaşmak, kendini aşırı sert eleştirmeyi bırakmak. Ev ve günlük kaza altıncı ev ve günlük kazanç döngüsü. Bu ev para konusunda aylık gelir gider değil, günlük enerji ve verimlilik akışını gösterir. Güçlü bir altıncı ev varsa, güçlü altıncı ev diyelim yani. Düzenli gelir, stabil maaş, memuriyette güvenli ilerleme, rutinde verimlilik, sağlıklı çalışma döngüsü. Zayıf altıncı evde ise iş değişiklikleri, memuriyetten sıkılma, kazanç düzensizliği, işten sıkılma yine, stres kaynaklı sağlık sorunları, görev bolluğu. Altıncı ev dönüşüm tavsiyelerinden bahsedelim. bir. Rutin oluştur. Verimlilik işten gelir. iki. Mesai sınırlarını belirle. Herkesin yükünü alma. üç. Fiziksel bedenin sinyallerini dinle. dört. Günlük gelir, enerji döngünü gözlemle. beş. Hizmet ederken kendini unutma. Kapanış. Altıncı ev hayatın düzeninin gizli motorudur. Bu motoru doğru çalıştırdığında hem işin hem kazancın hem sağlığın bambaşka bir seviyeye çıkar. Bir sonraki bölümde de yedinci ev, evlilik, ilişkiler, ortaklıklar kısmına geçiyoruz. Yarın sabah sekizde kanalda.